Bugün sizlere daha bilgilendirici bir duyuru videosu atıyorum. Şimdiden söyleyeyim. Poco'yu kullanmaya devam ediyorum. Onun ilk önce 3 video atacağım onunla ilgili. Bunu söylemek istedim. Birincisi kutu açılımı. Kutunun içinden neler çıkacak, tasarımı. İkincisi içindeki işlemcisi gibi özellikleri söyleyeceğim. İçindeki özellikleri söyleyeceğim. Ondan sonra Note 8 Pro ile ikisini karşılaştıracağım. Bu videoları şimdiden söyleyeyim dedim. Çünkü sonrasında işte bir tane video diyordun. Ya bunlar pek önemli değil ama bunu da söylemek istedim. Kanala abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.